Arkadaşlar. Bugün e, YouTube'daki dört bin saat izlenmeyi kendi kendimize nasıl yakalayabiliriz? Bir şeyler satın almadan ya da görüntülenme sayısını arttırma, izlenme süremizi arttırma gibi şeyleri nasıl yapabiliriz? Bununla alakalı kısa bir video çekeceğim. Geyik amacıyla oluşturduğum kanalımdan size bir örnek göstereceğim. Stüdyoyu açtığımızda şu şekilde bir oynatma listesi oluşturalım. Adına deneme diyorum. Düzenliyorum listemi. Şu şekilde video ekleyelim içerisine. Kabul et dedim. YouTube'daki videolarımdan eklemeler yapacağım. Bir öncelikle daha hızlı görebilmemiz için birinci olarak şu videoyu ekleyeceğim. Daha sonrasında da e, izlenme süresi böyle kırk dakika civarında olacak şekilde bir liste oluşturmanız gerekiyor. Benim en son eklediğim e, uzun videolarımdan şunu seçiyorum ve şunu seçiyorum. Bunlar sekizer dakika civarındaydı. Başka uzun olan, e, evet, şu uzun bir videoydu. Genelde sekiz dakika civarındaydı bu videolar. Bu şekilde bunları ekliyorum. Evet. sekiz, yirmi, otuz, otuz dakika. Şu bir dakikalık da çabuk bitsin, bize bir şeyler yansısın, görebilelim diye onu ekledim. Kanal oluşturma bu kadar. Bunun izlenme kısmına gelince şöyle tekrardan listeme geleyim, bir sayfayı yeniliyorum. Şöyle şuradaki YouTube linkine tıklıyorum. Bunu kopyaladım. Sayfayı kapattım. Daha sonrasında Chrome, Firefox, Safari, Edge hangisini isterseniz artık bir tane yeni bir gizli pencere açıyoruz. Linkimizi yapıştırıyoruz ve git dedik. Bu artık oynatma listemizin liste, oynatma listesinin playlisti burada.
Milyonlarca adayın
Otomatikman bunları oynatacak. dört tane videoda oynatmada otuz dakika bana kazandırmış olacak. Bu işin e, püf noktası ise bu video oynarken şu şekilde linkin üzerinde sağ tıklayıp yinele diyorum. Bu şekilde yinele diyerek bunu on beş yirmi bilgisayarın ve internet hızınıza göre arttırabilirsiniz. Hatta internet hızınız çok düşükse şuradan e, kaliteyi de minimuma çekip yüz kırk dört p'ye çekip daha az bant genişliği tüketmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde yinele diyerek devam ediyorum. Bir dakika sonra falan zaten e, durumu göreceğiz.
Kaç sekmem oldu? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sekmemi açmış oldum şimdi. Bunlar arka planda oynarken şuradan Analytics'ten duruma bir bakıyorum. Evet, bakın Y K S başvuruları başladı olan videom elli saniye civarındaydı. Bu ilk video genelde tıklamaların tamamını göstermiyor. Yani aslında on tane sekme açtım. Burada on izleyici olarak beni göstermesi lazım ama şu an iki saydı onu. Muhtemelen bir bir, bir buçuk dakika sonra, e, sonraki videom hangisiydi? İkinci videoda tam olarak bunu görmeye başlayacağız. E, bakalım şurada sonraki videom neymiş? Anadolu Efes Olympiakos maçıyla alakalı bir videom varmış. Onda toplam on izlenmeyi görmemiz lazım. Birazcık daha bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ilk olarak beş izlenmeyle yukarıya geldi şimdi. Y K S'dekini de gördüğünüz üzere kısa bir video tutmamın amacı oydu. Yani bakın bundaki izlenmeler kayboldu. İlk tıklamadakiler bu şekilde kaybolabiliyor. Bu beş oldu. Daha sonra on olacaktır. Bu rakamlar, yani sayılar tam sizin açtığınız sekme sayısıyla her zaman tutmaz. Sonuçta robotlar bu izlenme süresini analiz ediyor. Yani siz izlediğinizde de bir şeylerin, rakamların arttığını göreceksiniz. İzlenme sürenizin arttığını göreceksiniz. Ama daha sonrasında üzerinden birkaç gün veya bir hafta geçtikten sonra da belli bir oranda da izmen, izlenme süresinin düştüğünü görebilirsiniz. Yani bu işi çok fazla abartmadan yapmak lazım. Akıllı çalışan robotlar var en nihayetinde arkasında ve I P adresiniz aynı I P adresinden devamlı aynı listenin izlenmesi bu robotların dikkatini çekiyor ister istemez. Yani bunu çok çaktırmadan bu şekilde günde birkaç sefer, üç beş sefer veya isteğinize göre belki vaktiniz vardır, yirmi kere yapın. Yani ne kadarını e, yedirebilirseniz o kadarı sürenize ilave olarak gelecektir. Sadece bu izlenme süresiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videodan memnun kalırsanız, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmamanızı rica ederim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.